Üstünlük sağladı ona.
Şöyle söyleyeyim, bir pozisyon var mesela.
Onyekuru soldan gidiyor, onu diyorsun.
Ya bir dinlesene adam ya, bir dinlesene kardeşim.
Hayır hayır değil, alakasız.
Sen bugün niye dinlemiyorsun kimseyi ya?
Abi hep siz konuşuyorsunuz bu program, ben konuşuyorum.
Abi hayır, Oğlum sen
Program
Programda sahibi kardeşim.
Ya bir dinle adam
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok.
ya.
Program
Sen moderatörsün, moderatör.
Adam bir şey anlatacak 10 dakika oldu ya. Ha. Anlat abi.
Ben bir pozisyon anlatacağım. Bir pozisyon anlatacağım.
Dur ben de merak ettim, anlat pozisyonu.
Hoca bana taktı abi bugün.
Sen dinlemiyorsan kimseyi abi.
Serdar abi
Onu yıllardır, 30 yıldır Şöyle yapalım Mehmet Ali Bey, sırayla konuşalım isterseniz.
Biz size bunu daha önce öğrettik.
Hayır, şimdi bir yerde bir bak.
Türk Solu kavgası döndü.
Allah Allah, yok abi.
Sen kimseyi dinlemiyorsun diyor abi, inanılmaz şey. Anket açalım abi. Bu programda en çok kim kimi dinliyormuş?
Aç abi, dinlemiyor kimse ya. Vallahi kimse dinlemiyor abi. Uğur anlatsana abi.
Tamam ya, ben ikinizi de seviyorum.
Gerçekten.
Onur
Onur Tuğrul dinliyor mu dinlemiyor mu?
Onur Tuğrul,
Ortalamaya çıkartalım. Kaç dakika konuşuyor Onur Tuğrul?
İkinizi de çok seviyorum.
Geçmişiniz böyle.
Sırayla konuşalım mı?
Sen değil misin Irak harekatını destekleyen, ordunun peşine takılan?
Sen değil misin benim resmi yayınlayıp bu anarşinin başladığı diye ihbar eden?
Bunları terbiyeye davet eder misiniz lütfen? Siz terbiyeli, yani bu adabı öğrenmemişler.
Bir yerde- Estağfurullah ama çok çok önemli bir görüş, çok önemli bir geliş ayrılığı var.
Lütfen sırayla, sırayla konuşun. Bakın, şimdi
Yani
Kaç dakika konuşuyor Onur Tuğrul?
İkinizi de çok seviyorum.
Biz
Görüşümü seviyorum. Senin abi tartışma var, bir sakinleştiriyorum. Sen de gözünü seveyim ya arada.
Ben.
<laughs> Burada bir fikir var. Boşuna teş seviyorum demiyorum yani.
Değil. Dev Genç'in başkanı benim.
Hippiydin o zaman, hippiydin.
Ne güzel.
Hippiydin.
18 yaşında hippi, 48 yaşında
Evet,
Doğu Bey, Doğu Bey, siz hippi bile olamadınız biliyor musunuz?
devrimciyim hala.
Hippiydin.
Demiyorum yani durup dururken erkek.
Yani birazcık Mustafa Mustafa Muhammed'i överken biraz bence ayarlı övelim yani.
İki erkeğe durup dururken seviyorum demem yani. Merak etme.
Alıp da şimdi adamı harca koymayalım.
Mustafa Muhammed iyi santrafor.
Tabii iyi golcü, iyi
Pozisyonu söylüyorum. Serdar abinin merak ettiği pozisyonu söylüyorum.
Ya bir anlat Allah aşkına hadi.
Anlatamadım.
Mustafa Muhammed'e top geldi son dakikalar. Hatta uzatma. Topu aldı. Baktı pres yiyor. Topu bir tık açtı. Kerem'e verdi. Kerem de Belhanda'yı kaçırmaya çalışıyor. Kerem ara pası atınca orada galiba kim araya girdi? Hatırlayıcı olabilir de. Olur yani, futbol bu. Bazen denk gelir. Öyle hissedersin.
Ben kral yapmam, kral olurum.
Babel öyle bir oyuncu değil. Yapar yani. Kral da yapar. Şey değil.
Dinlemiyorum ya.
Boyner'le birleşiyor.
Cem Boyner'le birleşmiyorum orada.
Bak bağırıyor.
Cem Boyner'in
Çıkıp da ona bir iki satır laf söyleyebilsin adamlar.
Bize göre gol diyor başkan.
Başkan ne diyor abi başkan? Maçtan sonra
Bize göre offside.
Söyleyecek. Ben 60 milyona konuşmak istiyorum. 15 kişiye konuşmanın bir anlamı yok. Doğu Bey'in ne yap ne dediğini çok da beni ilgilendirmiyor. 60 milyona bir söylemimiz olması gerekiyor.
Ama Doğu Bey diyor ki bizim arkamızda yani-
Ha diyor, o diyor ben
Göre offside değil ama hakem değil diyor.
Hakeme bakmayacağız diyor. Hakeme bakmayacağız diyor.
Hakemlik değil diyor.
Hakeme bakmayacağız diyor.
Ne diyor?
Başkan ne dedi abi maçtan sonra?
Ben mesela bu
Şampiyonun habercisi.
Hakeme bakmayacağız dedi abi.
bu açıklama bak düzgün bir açıklama bence.
Ne dedi abi söylesenize.
Bize göre offside değil gol.
Ya bize göre offside, bize göre golümüz gol.
Ha, bana
Bize göre golümüz gol. Bence de öyle. Ama hakeme bakmayacağız. Biz ikinci yarının son bölümünde oynadığımız oyunu baştan itibaren oynamalıydık dedi.
Ya işte bu abi, bunu 2 saattir bunu anlatıyoruz biz burada ya.
Evet abi.
Aynen.
Aynı şeyi söylüyoruz ya.
Allah Allah yani.
Türk Sultan.
O yüzden diyorum ki başka şeylere
Bırak. Siz Birbirine vurdunuz.
Yapmadınız mı?
kırdınız.
Yapmadınız mı?
Bak
Başka şeylere ihale çıkarma.
Onur konuşturmuyor bizi, ondan böyle oluyor.
Bak abi bütün Uğur'un son dört bak geri sarın YouTube'da geri sarım var şu anda.
Sen bunu niye sardın ona ya?
Uğur'un son lafına kim kaç kere girmiş abi?
Ben çok girdim ama hepsini...
Yani o zaman Doğu Bey devlet fraksiyonu olarak.
Aman efendim.
Devlet fraksiyonlarının parçası.
Cem Boyner taraftarları, Amerikan emperyalizminin taraftarları, devlet fraksiyonu olmuyor.
Saçmalama ya.
Amerika devletinin taraftarı bunlar. Avrupa devletinin taraftarı. Avrupa Gümrük Birliği'ne karşı
Beyefendi,
Kim kaç kere girmiş abi?
Ben çok girdim ama hepsini özür dilerim.
Ya bir şey diyeceğim.
Sen özellikle girdim.
Burada rol çalacağım senden. Ya şu an 28.600 kişiyiz.
Bu iyi bir şey mi abi?
Bir arkadaşlarınıza haber verin, bir 30 bin olalım, bir rekor kıralım.
Hayır, bize ne faydası olur?
Hepsi rekor.
1400 kişi lazım. 1400 kişi lazım arkadaşlar.
Bu da rekor.
30 bin olunca rekor mu?
Bir şey 30 bin
Aynı anda
Bu da rekor canım. 28 bin de rekor.
Şu an rekordayız da bir 30 bin
Yok. Türk televizyonlarında böyle canlı 28 bin.
Bir şey sorabilir miyim? Canlı yayında 30 bin olmasının ne özelliği var?
Hepsi rekor rekor kıra kıra gidiyor.
Ne demek?